Şu ne abi?
O Sude.
Sude kim?
Sude kim ya? Sude aldı bana. En yakın arkadaşım. Sude'den hediye.
Çirkenaz bir kere telefonla konuşsun.
Arar şimdi arkadaşım, bir dakika.
Çirkenaz Hanım, Sude Hanım arıyor sizi.
Efendim Rosalyn. Alayım.
Sude Hanım arıyor.
Sakita! Naki! <laughs> Ne yapıyorsun Sude? Alo, Sude.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Ee, Çirke.
<laughs>
Öyle aradım ne yaptın diye.
Ajandayı dolduruyorum. Nisan çok yoğunum ya. Babamlar inanılmaz program yapmışlar. Miami uçacakmışız gene. Oradan da Katar''a bayağı.
Katalombaya mı? Öyle bir yer mi var?
Aşkım sizinkilerin durumu hala çok mu kötü? Baban en son Lamborghini'yi satmıştı. Olmadı mı? Toparlayamadılar mı?
Ben o tarz şeylerle pek ilgilenmiyorum Çirke.
Ekonomi önemli bir şey. Bu bizim sınıfta bir kız var ya.
Kim?
Şu Jaydik burslu gelen küçük kız.
Hmm.
Onu koydum da ajandama ekledim. Sakın bu kadın olma diye.
Neden?
Yani o kızı seviyorum. Çünkü bana olmamam gereken şeyi gösteriyor. Da. Bir şey demeyeceksen kapatıyorum. İşim var.
Bize gelsen akşam.
Ha, gelemem canım. Şu anda ajandamı doldurmam lazım. Sizin ev çok küçük çünkü. altmış beş metrekare odam var yani. Kusura bakma, bana geliyorlar. Ben yapamam.
Tamam çirkef Naz.
Ben bizim o küçük tuvalete bile girmiyorum yani yüz yirmi metrekare olana. Düşün. Annem diyor ki oraya yapabilirsin. Anne diyorum ben kakamı yapıyorum. Ben hiçbir zaman kaka yapmadım. Çocukken bebekken yapmışım en son. Tamam.
Kapatıyorum.
Öpüyorum. Abine selam söyle. <laughs> Rosalinda! Al bunu.
Rosalyn değil miydi benim adım? <laughs> Başka bir emriniz var mı Çirke Hanım?
Yok canım, sağ ol.